yeter hadi oyna oğlum Rahat bırak baban artık Biz iyiyiz oğlumla Karan geç bakalım kareye Babam bana gol atabileceğini sanıyor anne Hadi baba bütün gücünle vur İyi ya Şu <laughs> Baba ne Bence biz burayı böyle bir parti verip yıkalım. Ondan sonra baban iş makineleriyle yıksın. Hiç parti havamla değilim ben Pelin. Sağ ol. Niye? Kolun yüzünden mi? Sen hakikaten nasıl düştün ya merdivenden? Hizmetçi yerler ıslak mı bırakmış? Ya bir kaza oldu. Bir şey of, değil. Kovsaydınız. Ama çok güzel değil burası? Çok. Şey... davet edince bizi gerçekten misafir olarak davet etti evet. zannettim. Gerizekalıyım ya ben. Kızım babam mangal yapmayı seviyor, ne var bunda? Veli, çok pişirme o etleri, eniştem az pişmiş seviyor. Kızım sen de babana yardım etsene biraz. Niye? Yövmeye mi verecekler? Kız kendimiz pikniğe gitsek yapmayacak mıyız kendimiz için? Eniştemize yapınca mı ağrınıza gidiyor? Tamam kızım yapma, Donya gibi otur böyle. Berim, bunlar oldu, hadi alıver. Aa, yok çocuğum kalkma. Niye kalkıyorsun? Ben gidiyorum. Ay lütfen otur lütfen. Köfteleri <laughs> oldu Hadi gel oğlum. Geldim. Sebze ızgara gibi bir şey var mı ya? Ben vegan diyetimdeyim de asla et yemiyorum yani. Çocuğum et yemiyor musun? Gel bir Köfte ye, köfte var. Şey, köfte de et, yanımda yemiyorum. Teyzeciğim, <laughs> yetim, <laughs> Domates, biber. Ee, olur, biber böyle bir ızgara alırım. Güzel. Sen hiç zahmet etme teyzeciğim, buradan bir şeyler ayarlayız biz. Olur mu Yok, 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 yok. Gerçekten. Ah teyzeciğim. Pelin gel, al şuradan kısır var. Bak burada mercimek, köfte var. Bulursun bir şeyler, patlıcan falan. Ben anlamadım, onların görevi değil mi zaten? Niye biz alıyoruz? Hayır Pelin, değil. Onlar benim misafirim, ailem. <laughs> al Hadi. Herkese merhaba. Karın. Hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Sağ ol. Sen? Ben de iyiyim. Ailemle tanıştırayım o zaman seni. Gel. Annem. Merhaba efendim. Hoş geldin canım. Hoş bulduk efendim. Seni zaten tanıyorsun. Pelin ablam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Pelin. Hı -hı. Bak burada da teyzemler var. Teyze Hoş geldi. geldin çocuğum. Hoş bulduk efendim çok memnun oldum. Buyur et ye. Sağ olun teşekkür ederim. Elişten. E, oldu. Memnun oldum efendim. Memnun olduk. Derin bir tabak daha hazırlar mısın? Tabii şimdi? tabii. Babacığım. Hemen. Karan. Hoş geldin genç. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim sağ olun siz nasılsınız? Teşekkür ederim buyur. önce karşılaştık mı Ha, bizim kuruluş yıl partisinde denk gelmiş olabilirsiniz. Ha. Aleyna Hanım'ı davetlisiydi. Hı hı. Evet. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Güzel değil mi? Vallahi tadını çıkarın. Önümüzdeki ay burada temel atılıyor olacak. Nasıl tanıştınız Aleyna'yla? Biz birkaç kere tesadüfi karşılaştık anneciğim. Sonra da sosyal medyada tanıştık. Hmm. <laughs> Aleyna'nın flörtü mü <laughs> Flört anne ya. Sevgili işte. Kimlerin oğlu? Kimsenin oğlu değil. Yani öyle zengin birinin oğlu falan değil yani. Kendi halindeymiş. Ee, kızım paraları var. ...sonuçta fakir damat alabilirler. imkanları var yani çocuğum. Ya bir gözünü dikip bakma Allah aşkına. Gözümü de ne yaptım? Yedim mi çocuğum? Hadi sen git etlere bak. gel de yardım et. Aleyna seni işe almamı istedi. Yani kızımın referansı... ...seni tabii ki şirkete sokar ama müdür de yapmaz ya. Yani. Ben zaten müdür olmak istemiyorum. Ha. Hırslı değilsin Yani. Yok. Bilakis fazla hırslıyım. Aysel! Kızım gel yardım et. Akrabalarına hizmetçi gibi davranmamam gerekiyormuş. O yüzden kendime bir şeyler alacağım müsaadenizle. Karan'cığım, sen niye kendi babanın şirketinde çalışmıyorsun? Yani babanın ne şirketi var? Pelin. Babamın şirketi yok. Hı. Biz babamı yıllar evvel kaybettik. Ah canım. Başınız sağ olsun. Sağ efendim. Nasılsın? Nasıl olayım sen söyle. Nihal inan bana. Ben sadece kendimi değil seni de kurtardım. Meral'in böyle uysal gözüktüğüne bakma. Ne olduğunu bilse beni değil seni öldür. Sağ ol. Ben bir lavaboya gideyim. İzninizle. Tamam. Ee, arka tarafta olması lazım. Rol Bey, bunu imzayı kutlama daveti olarak kabul ediyorum. Bu Bey, be, aşağılık gelin. O görüntüleri başka kime verdin? Kimseye vermedim, kime vereceğim? Yalan söyleme. Gece adamı bir ara, görüntüler ondaymış. Eğer sizin için izni imzalarsam, o görüntüleri basına sızdıracakmış. Ya buyurun oturun Birol Bey, blöf bir yapıyorlar. Sen mi yoksa onu? O görüntüleri bana getir. Yoksa imzayı falan Karan, bak sana ne aldım. Araba. Ya, bakalım bunu ne zaman kaybedeceksin? Bakalım ne zaman. <gülüyor> <gülüyor> Hoppa! severdim bunu. Hala hep beni duruyor baksana. <laughs> Hayır. Küçükken annem her yaz boyumun ne kadar attığını oraya işaretlerdi. Karan üç yaşında. Hayır, sen benim bütün güzel alılarım, bütün geçmişim, her şeyim burada. Az önce o şerefsiz tadını çıkar, bir aya kadar burası yıkılacak dedi. Zor tutuyorum kendimi. Gerçekten zor tutuyorum. Yıktırmayacağız burayı. Alamayacaklar o yımarızlığı. bu senin sayende olacak. İyi ki yanındasın. Varlığın bana güç veriyor. Bunu sakın unutma olur mu? Sağ ol. Neler kaynatıyorsunuz ya? Gören de sizi 40 yıldır tanışıyor sanacak. geçen gün hastanede çok sert çıktım ya, özür diledim o yüzden. Ya sana söyledim daha önce de. Kuzenim kimsenin beni üzmesine izin vermez. İşte o gün hastanede de biraz karının üzerine gitmişti. Ne diyeceğim sana? Burası çok güzel. Biraz dolaşalım mı? Tabii olur. Ay o kadar yakıştılar ki vallahi ben bile bir şey diyemedim bak